Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle okul hikayemize devam ediyoruz. Evet. O zaman let's start. Chapter five. Belief and Moving Forward. Bölüm beş. İnanç ve ileriye doğru hareket. İkra reads the note again. İkra notu bir kez daha okur. She thinks about the message. Believe in yourself. Mesajı düşünür. Kendine inan. I must trust myself, she says quietly. Kendime güvenmeliyim diye mırıldanır. İkra remembers her teacher's words. Keep going, never stop. Öğretmenin sözlerini hatırlar. Devam et, asla pes etme. She feels both quiet and exciting. Hem şaşkın hem de heyecanlı hisseder. What should I do next? She wonders. Şimdi ne yapmalıyım diye düşünür. She leaves the schoolyard and walks to the volleyball court. Okul bahçesinden çıkar ve voleybol sahasına yürür. But something doesn't feel right about the court. Ama sahada bir şeyler yanlış gibi hissediyor. She stops at the corner of the yard, thinking carefully. Bahçenin köşesinde durur ve dikkatlice düşünür. Then she finds a hidden message under the volleyball net. Sonra voleybol filelerin altında gizlenmiş bir mesaj bulur. She takes the paper and reads, reads the new clue. Kağıdı alır ve yeni ipucunu okur. The message says, "Where thoughts grow, you will find the key." Mesajda düşüncelerin büyüdüğü yerde anahtarı bulacaksın yazılıdır. İkra feels excited again. Yine heyecanlanır. I know where to go now, she thinks. Şimdi nereye gideceğimi biliyorum diye düşünür. She hurries to the school's library again. Okulun kütüphanesine doğru tekrar hızlıca yürür. Evet arkadaşlar. Beşinci bölümümüzü bitirdik. Şimdi altıncı bölümümüze devam ediyoruz.
Chapter six. The Mystery in the Library. Bölüm altı. Kütüphanedeki Gizem. İkra arrives at the library again, feeling nervous but exciting. İkra tekrar kütüphaneye varır. Heyecanlı ama biraz gergindir. She walks inside and looks around. İçeriye girer ve etrafına bakar. The library is quiet and shelves are full of books. Kütüphane sessizdir ve raflar kitaplarla doludur. She walks to the back of the library where the older books are kept. Kütüphanenin arkasına yürür. Eski kitapların olduğu bölüme girer. Gider. İkra looks through the books carefully, remembering the note. İkra notu hatırlayarak dikkatlice kitaplara bakar. Suddenly she finds a book with a strange title. Birden garip bir başlığı olan bir kitap bulur. The title is A Quiet Mind, A Bright Path. Başlık Sessiz Bir Zihin, Aydınlık Bir Yoldur. She opens the books and book and begins to read. Kitabı açar ve okumaya başlar. On the first page, there is a note writing in small letters. İlk sayfada küçük harflerle yazılmış bir not var. The note says, "To find the answer, ask the right question." Notta cevabı bulmak için doğru soruyu sor yazılıdır. İkra smiles and thinks about the message. İkra gülümser ve mesajı düşünür. "The right question," she says to herself. Doğru soru diye söyler kendi kendine. She looks around the library again, trying the other side. Tekrar kütüphaneye bakar. Ne yapması gerektiğini anlamaya çalışır. Then she notices a small writing board near the door. Sonra kapının yanında küçük bir yazı panosu fark eder. There is a short quote on it. Look closer. Think deeper.
Üzerinde kısa bir alıntı vardır. Daha yakından bak, daha derinden düşün. İkra suddenly feels more sure about what to do. İkra ne yapması gerektiğini birden daha iyi anlar. She understands the lesson. She must ask the right questions. Dersi anlar. Doğru soruları sormalısın. She decides to keep going and trust the clues. Devam etmeye ve ipuçlarına güvenmeye karar verir. İkra leaves the library with a new sense of purpose. İkra yeni bir amaçla kütüphaneden çıkar. She believes the next clue is just ahead. Bir sonraki ipucunun çok yakında olduğunu düşünür. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.